Sevgili meslektaşlarımız, Korona 19 virüsünün ülkemizi ve dünyayı kara bulutlar gibi sarmış olduğu şu günlerde etkilenen sektörlerden birisi de maalesef bizim sektörümüz. Ayakkabı sektörü bundan önce de önceki yıllarda da geçmişte çeşitli krizler yaşadı. Tabii bu hem sağlığımızı hem ticaretimizi etkileyen bir pandemi sıkıntısı. Biz birlik ve beraberliğimizi bozmamamız lazım. İşimize, aşımıza, eşimize, çalışanımıza iyi sahip çıkmamız lazım. Elbet bu günler geçecek. Bu sıkıntılar mutlaka atlatacağız. Müşterilerimize iyi sahip çıkmamız lazım. Çalışanlarımıza iyi sahip çıkmamız lazım. Çünkü bizim onlar sermayelerimiz. Gelecekte daha iyi günler mutlaka bizleri bekliyor. Nasıl bir kışın baharı var ise elbette bizim ayakkabı sektörü de bu sıkıntılı günleri aşacak, daha daha iyi günlere, ihracatın bol olduğu günlere kavuşacağız. Meslek örgütlerimiz sahip çıkıyorlar, gerekli çalışmaları yapıyorlar hükümet nezdinde takip ettiğimiz kadarıyla. Bu vesileyle bu fırsatı veren Sektör Dergisi'ne, Sektör.com'a teşekkür eder, saygılar sunarım.